Hepinize selam arkadaşlar, bugün sizlerle küme düşen Adana Demirspor'u iki sezonda dört yüz elli milyon bütçeyi kurtarıyoruz. Lig sonuna gelelim arkadaşlar. Lig böyle bitiyor, iki oluyoruz, bir de takım istatistikleri. İkinci sezona geçelim. İkinci sezonda oluşan kadromuz. Sezon sonunda Adana Demirspor'u bir yaparak kurtarıyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde yarı finalde Inter'e eleniyoruz. Ziraat'te de Galatasaray'a eleniyoruz ve sezon sonu takım istatistikleri. Abone olum atmayı unutmayın, görüşürüz.